Ya yeni bir bölüm çekiyorum, evdeyim. Şurada yatağımız var. Şu anda nerede canavar? Çok yakında bir zombi sesi geliyor. Şu yüzündenmiş. Değil mi? Düşer de çok sevindim. Ya düşmedi. İskelet, ben bir uyan. Ben bir yatayım. Ya yanlış gittim. Arkadaşlar ben envanterim. Ya ne ya? Ben bir saniye envanterimi düzenleyeyim. Arkadaşlar video arası bir tane 4 tane taş kazdım. Öyle tek 4 tane taş kazdım. Bir de alta bir tane küçük bir maden yaptım. Şuradan düzen
Arkadaşlar ben geldim. Ahmet'in kardeşi Emirhan.
biliyoruz Emine.
Arkadaşlar hep Ahmet'e yardımcı oluyorum videolarını çekmesine.
8 odunumuz var. Evet.
Videolarda ben de gözüküyorum. Yani öyle Dilan Kent gibi yüzümü saklamıyorum. Dış ses.
Evet.
Uyusana abi.
Yakında canavar var diyor.
Hadi uyu.
İşte buralar ne kadar tehlikeli. Ben eve bay. Alt eve. Girişini bulamıyorum.
Uyu.
Bundan mı?
Ondanmış abi. Şimdi uyuyabilirsin.
Arkadaşlar 4 tane kastım. Şöyle oldu. Bir tane şöyle odun koymuş. Göremiyorsanız kusura bakmayın arkadaşlar. Kömürüm yok. Odundan kömür yapılıyor değil mi?
Yok, yapamıyorum.
Yapılıyor odun kömürü. Odunlu odunu ısıtıyordu.
Bakalım.
Yapılıyor Emre.
Yap o zaman. Ama bunda yok ki.
Ama
Kendim yapacağım ben.
yok var. Hemen gerçek oynuyorsun.
Yap işte.
Hayatta yapamam. Gelmedi.
Abi uyu.
Odun kömürü yapacağım. Oradan geri geldiler ya. Ama ona da tahta istiyor.
İşte tahtayı. Kas aşağıdakileri. Abi fırını al, aşağıda yap. Ne diyorsun?
Bir saniye. Ben bir şey yapacağım.
Cadı geldi.
Evet.
Duydun mu abi?
Yerde cadı var.
<laughs> Niye?
Arkadaşlar ben bir tane varmış. Ben şundan bir tane daha yapayım da. Ben demir bulayım.
Abi şeyi al. Ocağı al, aşağıda yap.
Şey yak.
Şunu şöyle koyayım diye. Buraya kırmaz ki. Arkadaşlar ben demir bulunca <gasps> videoyu açacağım. Arkadaşlar
Arkadaşlar Creeper geldi patlattı. Lanet olsun o Creeper, Allah'ım Allah.
şimdi ben yine burayı nasıl kapatacağım?
Sadece üstte şöyle diz, alttakilerle dizme.
Şöyle koyayım. Arkadaşlar videoda şey yaptım. Bu demiri bulmadım.
Abi
Küçük zombiden düştü değil mi Emirhan?
küçük zombi düştü.
Ne oldu?
Küçük zombiden düştü, sonra arkasından Creeper geldi.
Ne?
Lanet.
Şurada şöyle kapatayım. Şöyle şimdilik şöyle kapatayım mı?
Yeraltı mezarını gavurlar yapmış.
Onları. Ha?
Yeraltı mezarını gavurlar yapmış. Abi iki basamak vardı.
Üstü de kırmış.
Allah. Allah.
Arkadaşlar odun şey bulamadım kömür. Şuraları kapatayım şimdi. Akşam olmadan ben bir de akşam olunca bir daha yapacağım.
Aa, bitti.
Şimdi ne yapayım kapıyı?
Kapı.
Envanterimde bir tane kalmış. Onu da koyayım. Arkadaşlar eşyalar patlamış.
Arkadaşlar lanet olsun ona ya.
Evet. Taş baltam da kırılmış. Arkadaşlar bu üçüncü bölüm ben videoyu kestim ya. <gasps> Öyle şeyler olmadı mı?
Arkadaşlar videoda hiçbir şey olmuyor. Siz görmeden her şey oluyor ki.
Evet. Şöyle yapılıyordu. Odun kömürü yapabilirsem yapacağım. <coughs>
Arkadaşlar 4. bölümde de yeni bir sığınak ev yapacağız. Bunu Creeper iyice patlatırsa.
Taş yapacağız bunu. Emrah taş yapacağız.
Yani
Şimdi ne yapacağım ben?
şimdi geziyor.
Arkadaşlar ya yakacak diyeceğim ben. Şunu yaka koyacağım bir saniye.
Bir dakika, niye ya?
Odun kömürü yapacağım. Şundan 5 tane. Oyundaki en gereksiz hayvanlardan bazıları <clears throat> şuradaki olan kediler.
Bir şey işimize yarar.
Sonu.
Sen yeter. Kömür yapayım da.
Arkadaşlar Creeper oyunda olmasaydı çok gıcık ya. Hem bir de şöyle oluyor arkadaşlar. Niyeyse kazıyorsun kazıyorsun yere kadar altın buluyorsun. Tam onu kazarken Creeper gelip öldürüyor seni.
Evet, en sevmediğim şey kömür.
Altın buluyorsun bir de.
Aa, odun kömürü çıkıyor bak. Dedim sana bak. Çıksın mı bize şurada? Arkadaşlar ben böyle bir şunu çıkıyor mu bilmiyorum da dedim. Çıkmış mı bir tane? Bak odun kömürü.
Ondan meşale yapabiliyor muyuz?
Hı hı. Şuraya iki tane olmuş. Şunca olunca alırım. Ben şuradan bir meşale yapayım. Bak. Şu meşale çok hayatımızı kurtarıyor.
1.8.
Böyle. Son oluyordu bu da.
Arkadaşlar
Şunu da koyarım bir de.
bir daha yapacağız. Kömüre ihtiyacımız yok. Sadece şeye var.
Meşale.
Meşale yapmamıza gerek var.
Hı hı. Ondan da biz kömür gerek.
20 tane meşalemiz var. Abi bunu idareli idareli kullan.
Arkadaşlar ben şimdi gidip bir tane mağara arayacağım.
Oradan da kömür çıkartacağız öyle.
<clears throat> Hem kömür hem şey.
Ama evin yolunu kaybetmeyelim ya.
Evet yani. Aa mağara mı?
Abi sen çap çap gidiyorsun. Yok.
Ev şu. Şöyle gideyim ben bir etraf.
Yanlış gidiyorum. Şuraya gitme. Sudan geçeriz, bir şey olmaz.
Yok abi buradan gitsek bir madem.
Belki eve gidek, evin benim dün gittiğim yere gidek.
Oyuna başladığımız yer şura. Onu çok
Su ne kadar derinmiş lan. Kömür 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 buldum, kömür buldum.
Demir o.
Kömürdü.
Demir de var.
Gerçek kömürdü ama.
Demir vardı bir de.
Abi niye almıyor?
Emirhan ne yapayım? Benim açıkmış. <laughs> Karakteri. Bekle, benim aklımda bir taktik var ama bir yemek yemem gerekiyor. Elma yiyorum. Özel günler için saklıyorum. Kalp. Arkadaşlar biliyorsunuz yaz geldi, karpuz yiyoruz artık.
Bize en gereken şeylerden biri de.
O yüzden karakterimiz de karpuz yiyor.
Evet, öleceğim ya.
Ölüm.
Ölmek istemiyorum.
Ha, ne yapacağını biliyorum abi.
Hoppa.
Bekle canım tozsun.
Arkadaşlar ben bunu böyle hareket ettiğimden dolayı. Ha gene aç.
Arkadaşlar bu da ikide bir acıkıyor. Ne acıkıyormuş ya.
Bekle kazacağım ben. Bir tane kaz, bir tane bir tane yapacağım.
Bir tane bir tane yapma. Oradan bir tane kulübe yap işte.
Öyle içinde su olur kalır ama.
Kalmaz.
Ayrılacağım ben de.
Benim dediğimi yap işte.
Arkadaşlar ben böyle yapamayacağım.
Benim dediğim
Altta kömür çıktığı için ben başka bir şekilde kömür arayacağım.
evi nerede?
Bir de şöyle gitmeyeceğim de. Ben yine senin gittiğin yerde mi maden?
Yok.
Çok benziyor madene.
Hiç.
Ya evin altı. Oh, maden.
Sulu ama madeni seversen. Meşaleleri geri toplayacağız ama.
Toplarım. Tamam buldum ben.
Bir meşale koy da oralarda var.
Bir saniye bir saniye yok. Orada direkt su var. Suyu geç. Orada suyu geç.
Abi su yok işte. Bir tane meşale koy yeter.
Bir saniye ben şuradan bir çıkabilir miyim?
Abi benim dediğimi yap işte.
Orada arkada bir tane maden var. Bir oraya gideceğim.
Ya hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Senden daha iyi Minecraft oynadım.
Hey,
Kolay. Kolay diyorum.
arkadaşlar bu bölümlerde hep lav olur. Su çok gezersin gezersin sonra lav olur.
Emre onu herkes.
Niye böyle yapıyor? Abi boşa harcama.
Oğlum ki Emre gitmek için yapıyor biz.
Abi yüzersen ne oluyor ki? Ne bilmiyor mu?
Sen ben seni diyorum. Arkadaşlar bir saniye şöyle bir geçelim. Düştü. Şu an çok güçlüymüş.
Ne? Lan yine Velet geldi.
Velet, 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 velet. Başımın bela veleti.
Baş belası, baş belası, baş belası, velet.
Aha, aha. Öldü. Baş bela veletleri.
Arkadaşlar karanlık olursa kusura bakmayın.
Bakır o.
Demir var. Salak Creeper öldürme öldürme. Patlamasın patlamasın. Hayır hayır.
Ölmedi.
Meşaleyi patlattı ya.
Boşa bir tane gitti. Canıma bak. Arkadaşlar canınıza bakabilir miyim?
Çok kötü.
Hı.
Abi kendisi dolar
Bir tane çıkmaz inşallah. Yok. Ben bu kadar heyecan bunun için mi yaşadım? Hiç değmedi. Ben alıp gidiyorum.
Ben sana dedim hiçbir şey bilmiyorsun işte. Abi şunu kazacaktın sen az önce, yanlış şeyi kazdın.
Evet. Ne alakam var?
Hayır, az önce bir şey vardı onu kazmadın. Onu...
Aha.
Oğlum biz girerken daha sabahtı.
Sabah. İki, Emren, bunun gece gündüzü 2 dakika. Arkadaşlar görüşürüz. Video çok uzamış. Bay bay.